Oyun Bozan kanalından herkese selamlar. Bugün Paris Saint Germain kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve gelen mesajlara göre kariyerimize devam ediyoruz. Daha sonrasında kısmetse Beşiktaş'a teklif atacağız. Bakalım neler olacak. Evet, burada ne var? Gelen mesajda milli takım çağrıları var. İş ortaklığı teklif var mı acaba oradan? Milli takımla alakalı yok. O yüzden hemen bir sonraki sezona geçiyor muyuz? Geçelim. Menajerde yine ne var? Sırası güncellendi. International Champion Cup daveti gelmiş. Tabii ki seve seve katılırız. Hiç merak etmeyin. Hemen zamanı ileri alalım. Sürpriz bir iş teklifi geldi. Beklenmedik bir teklif. Oba. Paris Saint Germain kendisi teklifte bulunmuş. Rennes bir de Shanghai Shenhua mı artık bilmiyorum, bu Japonlardan biri. Biz zaten kariyerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü o şekilde bir karar aldık. Jübile maçını oynamıyorum arkadaşlar. Hemen onu da geçiyorum. 4-1. Helal. Bakalım menajerin ne varmış? Rol değişikliği, iş teklifi, iş teklifi, onlara gerek yok. Hemen bir sonraki sezona geçiyoruz. Evet. Düşenler, çıkanlar. Metz ve Gingham geri gelmiş. PES'in en sevilen bölümü transfer sezonu ve transfer sezonuna başlamış bulunuyoruz. Bütün yorumlarınızı aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Deli gibi transfer yapacağız. Şimdiden haberiniz olsun. Bu videoyu da bunun için çekiyorum. Video kısa olacak. Tamamen transfer sezonunu size ayırmak istiyorum. Ve aşağıya beğeni de bekliyorum. Yorum da bekliyorum. Hemen görüşmelere geçiyoruz bakalım ne var ne yok. Maaş bütçemiz bayağı, bütün parayı maaş bütçesine yönlendirdiğim için 108 milyon maaş bütçesi gelmiş. Helal olsun. Ama bütün kiralıklar gidecek. Biz hepsini kiralık almıştık. Tekrardan kiralık olarak teklifte bulunabiliriz belki. Yani o duruma göre bakacağız. Şimdi gençlere bir bakalım hızlıca. Şöyle gençleri de hemen yapalım. Andres Iniesta. Oba, hemen alalım. Hemen anlaşıyorum. Hiç affetmem. Burada bunları çok tanımıyorum açıkçası. Şu yani gözüme çarpan biri var mı diye bakacağım. Gözüme çarpan biri yok şimdilik.
Hemen gelişmiş aramaya bakalım. Buradan da direkt arıyoruz. Bakalım gençlerde kimler varmış. İbrahimovic. Vay, 77 ile 16 yaşında. Robben. Bu Robben mi ya bu? Yani Arjen Robben gibi ama o mu acaba? Tipi o değil yani de. Iniesta'yı aldık gençler. Iniesta bizde. Hiç sıkıntı yapmayın. Gabi. Ya alttan çok iyi oyuncular geliyor ya. Milner. Evet gençler, bütün yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel bir genç kadrosu kurabilirsek çok iyi olur. Yani gençlerden oluşan bir kadro kuralım. Bakalım kimler var. Valbuena da gelmiş. Mandzukic burada. Farfan burada. Fabianski burada. Yani Diego, Adriano. Evet, Adriano'yu ben istiyordum sol beke. Onu hemen ekliyorum listeye. Çünkü Adriano olabilir yani, niye olmasın, genç. Muslera burada. Galatasaraylı arkadaşlarım istiyorsa Muslera'yı da kaleye alabiliriz. Onu da hemen ekliyorum. Başka kim var buradan? Matuidi burada. Evet, Matuidi de isteyen arkadaşlarım vardı galiba. Onu da listeye hemen ekleyelim. Belki alırız. Bayağı oyuncu gelmiş alttan, gençlerden. Emekli olan bayağı insan var. Akinfeev, Skrtel, yani Fernandinho, abi ya. Hamşik de gelmiş, Fellaini gelmiş. Bir sürü oyuncu var. Yani arkadaşlar hepsini yazın. Buradan size tek tek göstermeye çalışıyorum. Kimler var? Kimler var? Emre Belözoğlu 72'lik. Eğer güzel bir Türk takımı kuralım derseniz o da olur. Clichy, Fernandes. Fernandes'i ben kendim çok beğendiğim için onu ekliyorum hemen listeye. Buradan transferler yapacağız. Pedro Leon. Bu kimdi? Bunu tam hatırlayamadım. Ama bir yerden ismi tanıdık geliyor. Başka kim var? Silva bizim Silva mıydı? O değil galiba. Yok, değilmiş o. Bakalım. Atiba. Abi Atiba'yı kaçırmayalım diyorum. Hemen onu da ekliyorum. Başka Beşiktaş'tan var mı acaba alttan gelen çıkan? Evet arkadaşlar, burada tek tek iniyorum. Sizler de görün. Burada videoyu durdurup da buradan oyuncu isimlerini söyleyip yazabilirsiniz. Hepsini tek tek almaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Çok güzel bir genç kadrosu kuralım istiyorum. Madem Paris Saint Germain kariyerine devam ediyoruz, güzel bir kadro kuralım istiyorum. Podolski de buradaymış. 70'te oynuyor biraz ama olsun. Başka Fabio hatırlayamadım. Maicon. Bizim Maicon mu değilmiş. Ona benzeyen birisi. Başka gençlerden kim var?
Behrami buradaymış. O da iyi ama 69'da oynuyor. O da olsun, gelişebilir. Bayağı da iyi bir hale gelebilir. Victor Valdez mi bu acaba, hani böyle olur ya? Yok, değilmiş. Hiç alakası yok. Başka benim burada gördüğüm yok. Mehmet Topal var. Bak Mehmet Topal çıktı. Hani olur da isteyen olursa arkadaşlar onu da hemen ekliyorum buraya. Siz tek tek dediğim gibi bakarsınız, oradan yazın. Hangi oyuncuyu istiyorsanız eğer onları tek tek almaya çalışırız. Gerekirse 1, gerekirse 2, gerekirse 3 bölüm transfer sezonu çekeceğiz. Yeter ki siz buradan bakın, istediğiniz oyuncuları almaya çalışalım. Güzel bir sezon kuralım kendimize. Yani buradan farklı oyuncular da yazabilirsiniz. Ben şimdi biraz ileri gideyim bakalım başka kimler var. Böyle gözümüze çarpacak oyuncular var mı? Hemen 17 yaşına geçelim hızlıca. Çünkü buradakiler hepsi derecesi düşük. Hemen hızlı hızlı. Heh, geldi. Bakalım 17 yaşında başlayan kimler var? Sosa var. Burak Yılmaz zaten almıştık. Yani Beşiktaş'tayken. Burada benim gördüğüm Quaresma 74 olmuş. 17 yaşında 74 gerçekten Quaresma'yı da takıma alabiliriz. Onu da listeye ekliyorum. Listemiz dursun. Pepe Reina burada. Güzel bir Beşiktaş kadrosu kurarız gibi. Hani Beşiktaş'a değil ama Paris Saint-Germain'e bir Beşiktaş kurabiliriz yani, niye olmasın? Solda da burada. Yani bayağı genç var dediğim gibi alttan gelen. Diğer oyunculara da bakarsınız. Cisse. Papi Cisse miydi bu? Başka bir Koleman. Yani bayağı oyuncu var. Güzel bir transfer sezonu geçirebiliriz diye düşünüyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen buradan çıkıyorum. Sizler yorumlara hepsini dediğim gibi belirtin. Şimdi çoğu oyuncumuz kiralık olduğu için onların hepsi gidecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da buradan tekrardan göstermek istiyorum sizlere. Yani sonradan üzülmeyin. Iniesta'yı biz direkt aldığımız için sıkıntı yok. Haaland kiralık. Saint kiralık. Hernandez kiralık. Kimmich kiralık. Talisca. Gareth Bale, Lewandowski kiralık ama bu sezon bizde oynayacak. Agüero kiralık. Messi, Suarez, Ronaldo, Handanovic kiralık. Bu kiralık oyunculardan tekrardan kiralamamı istediğiniz oyuncular varsa arkadaşlar onları da yazın. Yani abi Ronaldo'yu tekrardan al. Belki normal teklif de gönderebiliriz. Belli olmaz. Çünkü paramız şu an için iyi. Yeterli bence. Para deyince hemen parayı da buradan ayarlayalım. Maç kazandıkça paramız maaş bütçesine değil de transfer bütçesine gelsin. Hemen şuradan bütçeleri ayarlayalım.
Çünkü transfer sezonu belki oynamayız diyerekten transfer bütçesi olarak değil de maaş bütçesi olarak ayarlamıştık hepsini. Onu da değiştirdim. Hemen ileri geçiyorum. Evet arkadaşlar. Takıma teklif mi var? Ne var? Hemen bakalım. Iniesta gelmiş. Genç. Bebeğim gelmiş. Iniesta. Şimdi alacağımız bütün oyuncuların forma numaralarını yazın arkadaşlar. Buradan hepsini maçlar başlamadan önce ayarlayacağız. Bunu kesinlikle unutmayın. İlk kim yazıyorsa mümkün oldukça onunkini yazmaya çalışacağım. Ama böyle özel istek olursa eğer özel istekleri de kırmamaya çalışacağım. Hani abi benim için bu özel bir durum, hani şu numarayı verir misin gibi olduğu zaman onları da vermeye çalışacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Güzel bir forma numarası dağıtımı yapalım. Şimdi Iniesta'yı aldık. Şuradan hemen Neymar'a teklif vardı galiba. Marchisio. Tamam sen git abi. Biz şimdi alttan gençler mençler alacağımız için bize biraz para lazım. O yüzden sen git Neymar'cığım, sana yok ya öyle bir dünya. Neymar'ı vermiyorum koçum. Haberin olsun. Sonra Andre Herrera'ya teklif var. Kaç yaşında bu çocuk? 33 yaşında. Nerede oynuyor? Orta sahada oynuyor. 8, 8, 8'dir deyip kabul etmiyoruz hemen. Teklifi yeniliyoruz. 13, 12. Tamam, bu kadar yeter. 12, 12'dir. Hemen geçelim. Buradan gençlerde bizde var mıydı başka birileri? Pele var. Bryant. Bryant'ı tam hatırlamıyorum. Kimdi acaba Bryant? Burada pazar değeri yüksek oyuncu var mı? Benim gördüğüm yok. Burada bizim eski Beşiktaş'tan birileri var mı? O da yok. O yüzden listelenen oyunculara bakalım hızlıca. Şimdi burada yaşı da artan yaptığım için bunların hepsi genç. Burada Babel var. Yaşlanacak. Babel'i çıkartıyorum. Kaleci 36 seni de çıkartıyorum. Çünkü yeni sezon, yeni kaleci. Belki Muslera istenirse Muslera'yı alırız. Kaleniç sen de bebeğim. Sen de git. Gençleşince gelirsin. Lewandowski aldık. Tolgay Arslan sen de çık. Şu an tamamen işimize yarayacak oyuncular kalsın. Bunların hepsi genç oyuncu olarak dönerse onları da alabiliriz tabii ki. Niye almayalım? Bastos. Sen de git. Abubakar. Sen 74 olmuşsun abi iyice ya. 30 yaşında 74 oynuyorsun. Rodriguez sen de çık. Aynen çık. Kondogbia dursun. Talisca dursun. İrfan Kahveci 27 yaşında 79. Sen de dur hadi. Kaleci güzel. Sen çık abi. Yani ikisi de 27 yaşında aslında. Sen çık o zaman. Seni çıkartalım.
Halilovic 26 yaşında. Vay gence bak ya, saç maç çekilmiş ha. Reusser sen dur. Kurfe sen git bebeğim. Belki başka oyuncularla anlaşırız. Kalecilerin ikisini de çıkartıyorum arkadaşlar. Bu listeyi baştan oluşturalım. Bütün oyuncuları almaya çalışalım diyorum. Şimdi sen de git. Bu kim? 25 yaşında 80'le oynuyor. Sen git. Saint seni kullanıyoruz. Sen dur. Yannis Hacı da dursun. Musa Barrow 24 yaşında 79'da oynuyor. 25-80 belki artabilir. 23 yaşında. Ha, bunları belki satmak için almıştık değil mi? Doğru. O ama onu Beşiktaş için düşünmüştük. Şu an burada buna gerek yok. Sen de çık. Tamam. Zaten diğerleri genç oyuncu. Abdülkadir Ömür orada. Şuradan hemen şeye bakmak istiyorum. 77 23 yaşında, 23 yaşında. Tamam. Sizler de böyle kalın. Şimdilik durun. Okey. Genç oyuncuları alacağız arkadaşlar. Unutmayın dediğim gibi onları oradan ayarlamaya çalışacağız. Burada mıydı acaba? Yenileme yok. O. He, onlar bak buradaymış. Bak buradan bunları direkt transferle de başlatabiliriz. Bakın arkadaşlar bu da çok iyi çıktı. İyi denk geldi. Ben buradan bulamam diye düşünüyordum belki ama öyle değilmiş. Şunu da azalan yaptığımız zaman demek ki bu o değil. Yanlış yere girdik. Ama onu da gördüğümüz iyi oldu. Diğer de evet doğru buradaydı. Aynen buradan Sancho'yu falan belki istiyorsanız transfer teklifinde bulunabiliriz diyeceğim ama deli para yani maşallah. Bizim yıllık maaş mıydı o? He, o değil. Neyse tam aradığımı bulamadım şu anda. Buradaki oyunculardan da belki transfer edebiliriz istiyorsanız. Hakimi mesela bayağı sağ kanatta başarılı. Emre Can'ı pek sevmiyorum ya neyse. Witsel falan iyi oyuncular. Evet. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. Bu videoyu tamamen kısa çekmemin sebebi transfer sezonunu tamamen size ayırmak. Siz nasıl istiyorsanız, kimleri görmek istiyorsanız, genç oyuncu, tecrübeli oyuncu ya da daha önceden kullandığımız kiralık oyuncuları alalım diyorsanız eğer kesinlikle hepsini yorumlarda tek tek belirtmeyi unutmayın. Yazın, bol bol yazın, bol bol iletişime geçelim. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz hala aşağıdaki butona tıklayarak abone olursanız çok daha büyük bir aile neden olmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun bozanla kalın.